Kocaeli'nin evladı S M A hastası Eslem Lina yüzde doksana ulaştı. Annesi Elif, babası Salih Akbaş, kızının yaşaması için kampanyalarına destek verilmesini istiyor. Akbaş, Kocaeli halkının ve sesimizi duyan duyarlı vatandaşlarımızdan fitre, sadaka ve zekatlarını bağışlamasını ve kızlarına bayram harçlığı istedi.
Biz S M A hastası Eslem Lina kızımızın ailesi olarak başlattığımız kampanyanın yüzde doksanına ulaştık. Bunu sizler sayesinde başardık.
yüz kırk üç gündür devam eden kampanyanın son günlerine yaklaştık. İki gün sonra içinde bulunacağımız Ramazan bayramını biz de sizler gibi stressiz ve üzüntüsüz geçirmek istiyoruz. Bunun için kampanyanın kalan yüzde onluk kısmını bir an önce tamamlayıp çifte bayram yaşamak istiyoruz. Bunun için destekleriniz durmasın lütfen.
Bizi bu zorlu süreçte yalnız bırakmayan herkesten Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Haydi Kocaeli Eslem kızımızın pasaportları hazır, kalan yüzde onu birlikte tamamlayalım, Eslem yavrumuz sağlığına kavuşsun.